Oğlum bu şey değil değil mi? Normal.
Bak artık şey, pis bir şey koymadınız değil mi adama?
Yok oğlum plastik bir şey koymuşlar ya bu.
Ha, çünkü yaramıyor sonra.
Yok yok bu İç Anadolu'daki evlerin dekorlarından bir şey bu yani. Evet.
Evet, e, izleyicimize teşekkür etmek ister misin?
Niye teşekkür edecekmişiz?
İşte sen sponsor yok deyince insanlar şey yaptı.
Ha sağ olsunlar ya.
Evet.
Genç adamsınız falan deyip böyle bir şeyler yapmışlar.
Evet.
Sağ olun oğlum sağ olun. Ne yapacağız işte yani. Eyvallah sağ bizim de sponsorumuz e, öğren öğrencilerimiz gibisine bir şey.
Ha- halkımız gibi mi? Öğrencilerimiz, evet.
Evet başlayalım oğlum. Madem şeyimiz var. E, öğrencilerimiz bize şeyli destekli o zaman şey yapalım oğlum, e, saçalım savuralım bilgimizi.
Evet. Bilgi istiyorlar insanlar senden.
Evet gir oğlum gir ekmeğimizi vuralım neyse.
Bilgi Deryası'nın yepyeni bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz oğlum, hoş geldiniz, beş gittiniz.
Bugünkü konumuz nesli tükenmiş ve tükenmekte olan canlılar.
Evet. Aa, nesli tükenen, tükenmekte olan, tükenmeye yazan canlılar.
Evet. Bazısı da tükenmekten geri dönmüş.
Tükenmekten mücadeleyle. Aa son dakika bitiyorduk ha.
Evet.
Son bir şunu s**eyim de falan gibisin. Neyse, bilemiyorum neyse evet.
Hayır, öyle değil ya.
Tamam neyse evet.
Anlatacağım ben sana, evet.
Anlatalım. Oo anlatacaksın sen bana. Anlat oğlum anlat.
Hayır öyle.
Anlat sen. Bakıyorum o dibin karanlık kalmış mum gibi yanmaktan Nihat Bey.
Hayır öyle değil abi, sen şey yaptın ya hani.
Tamam tamam anlatırsın oğlum anlatırsın anlatırsın. Evet. Gir bakayım buyurun Nihat Bey dinleyelim. Nesli tükenmiş hayvanlar kimlerdi?
En meşhur hangisi?
Hangisi oğlum?
Dinozorlar değil mi?
Dinozorlar oğlum, dinozorlar, dinozorlar, o horrolar, torrolar, mici miciler, gici giciler, havada uçanlar, yırtıcılar, bilmem neyi falan filan. Onlar oğlum zaten horro torro gidiyor, gidiyorken ve öyle gidecekken göktaşıyla olmuyor muydu?
Yani teorilerden biri o, evet.
Gibisine gibisi. Yani biri de gelip böyle oğlum aşağı mahalleden e, şey gel, bir çete gelmiş de bunları böyle derdest etmiş değil değil mi?
Yok değil canım o.
İşte onu diyorum oğlum yani böyle doğal seleksiyonda geride kalmışlar falan değil yani.
Değil değil, o bayağı kıyamet gibi bir şeyle.
Bir şeyle bir alamet geldi vii demeye kalmadan falan gibi onlar şey olmuşlar böyle bir ancuazda gitmişler gibisine.
Evet, evet.
Dinozorlar tamamen mi tükendi?
Yani akraba dedikleri var.
Kim?
İşte bir grup diyor ki timsahlar falan akrabası. Bir grup diyor ki tavuklar.
Tavuk mu?
Tavuk ha.
Vay be. Keşke hiç izleri kalmayaydı oğlum ya. İnsan da tavuğa dönüşecekse mesela bizim neslimiz tükendi, tav tavuk olarak devam ediyor insanlık diyeceklerini komple tükenelim diye bir şey söyleyebilir. Neyse tamam bunları konuşacağız. Devam edelim bakalım.
Evet, diğer en meşhurlarından bir tanesi hangisi?
Evet. Hangisi oğlum?
Mamutlar değil mi?
Mamutlar. Şimdi oğlum bu mamutları bir açalım şey yapalım. Şimdi sen maşallah hayvan gibi bir hayvansın. Efendim boy, poz, endam, efendime söyleyeyim dişmiş, horlatıyorsun, götünle onu savuyorsun, bunu savuyorsun. Sen nasıl oldu da becerdin de neslini tükettin? Haydi oğlum küçük küçük hayvanlar var bilmem ne, ibirik gibirik nereye kaçacağını bilemiyorlar. Onların nesli tükeniyor. Mamut! Sen ne yaptın da oğlum neslini tükettin ya? Sen ne yaptın da neslini nasıl tüketmiş oğlum?
Soğuk. Soğuk.
Soğukta mı tükenmiş?
He, buzul çağı.
Özür diliyorum. Oğlum ben zannettim ki insanlar mızrakla dürte dürte bu.
O, o kadar insan yoktu abi o zaman.
Ha.
Ee, kılıç dişli kedi var. Yani kaplanın biraz daha büyüğü böyle.
Oğlum ben bunu anlamıyorum. Kılıç dişli kedi, yok ee, bilmem ne leoparı, Afrika leoparı, efendim Kuzey İrlanda leoparı, hepsi kedi. Oğlum bir şekilde devam ediyorlar.
Tamam ama hayır yani küçülüp devam ediyor ama muhtemelen orada artık bir şey ayrımı var ya, hani bunların akrabalık derecesine bakıyor ya bilim insanları, biz bilmiyoruz ya o kadar detayını.
Oğlum şimdi şöyle bir şey mi olacak mesela? Gireyim mi oğlum sert? Mesela insanlığın nesli tükeniyor e, dememiz için e, bütün insanlığın neslinin tükenmesi gerekli değil mi?
Hı hı. Hayır, hayır, tükendi dememiz için evet insan kalmaması lazım.
Mesela oğlum
Doğru.
şimdi o zaman bu hesapla şöyle bir şey var. Mesela bu e, Afrika sömürülüyor ya.
Evet.
Oğlum sömüre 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 sömüre. Böyle Afrikalılar dünyada kalmazsa vay insanlık sürüyor ama Af Af Afrikalıların nesli tükendi mi diyecekler mesela.
Hayır abi, Afrikalılar bir tür değil öncelikle.
Ne peki?
İnsan o da işte Homo sapien diye geçiyor ya o da.
Tamam oğlum oldu hepsi kedi işte yani. Kedinin çeşitleri var işte.
Hayır şimdi şöyle düşün.
Oğlum kimi mesela insanlar, kimi sarışın uzun Hollandalılar, Çinliler çekik, çekik gözlü yay, yayla, yaylak biraz. Bunlar tür değil mi?
Hayır değil. <laughs> Homo başlığı altında işte Homo erectus'u, Homo sapien'i, Homo bilmem nesi.
İ Tamam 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 evet. Ne kadar, ne kadar çok homo dedin ya.
Tamam, hat,
Neyse evet.
hatta Neandertal falan da bunun içinde aslında.
Tamam tamam. İşte insan diyoruz böyle.
Evet.
İnsan var. Peki insanın nesli tükendi dememiz için ne olması gerekli?
İşte insanlığın tamamen yok olması gerekiyor.
Evet tamam. O zaman oğlum böyle kar leoparının nesli tükendi dememiz için bütün kedilerin ortadan kalkması gerekmiyor mu?
Hayır, kar leoparlarının nesli tükenmiş olması lazım. Çünkü bunlar
Peki o zaman mesela dedik, aa Çinlilerin vallahi dört tane Çinli kalmış ya.
o bir şey olmadığı için.
Dünyada dört tane Çinli kalsa ne olacak?
Abi o bizim uydurduğumuz bir şey ya, ırk gibi uyduruyoruz ya.
Tamam oğlum ben sana başka bir söz. Dünyada dört tane Çinli kalsa ne olacak?
Tabii bir şey olmayacak, devam edeceğiz hayatımıza.
Çang Çin'le nasıl yani?
<laughs> Abi.
Onları böyle koruma altına almayacak mıyız? Oğlum seri falan demeyecek miyiz?
Hayır demeyeceğiz. Niye? Bize ne abi Çinlilerin ne kadar üremek istediğinden.
O zaman kar leoparını da demeyeceğiz.
<laughs> Abi biz kar leoparına zaten teşvik etmiyoruz. Teknik olarak oranın habitatını koruyabilmek için orada kar leoparına ihtiyaç varsa o tükenmeye başladığı zaman problem oluyor, onu demeye çalışıyorum.
Oğlum mesela
Kar leoparı gittiği zaman yerine başka bir tane yırtıcı gelir.
bir dakika, bir dakika.
Oradaki...
Tamam peki. Mesela diyelim ki tamam anlar konuşayım. Ee, dört tane Koreli kaldı. Hepsi de güney. Biri de Çabi.
Evet. Tamam.
Şimdi Çabi'ye burada şey yapmaz mı? İhtimam göstermez mi? Gel aman abisi. Aman dur oğlum yorulma yorulma demez miyiz Çabi'ye?
Hayır demeyiz. Çünkü...
Ölsün a**lıkları mı diyeceğiz? Niye?
Hayır ben öyle bir şey mi dedim?
Mesela dört tane Koreli kalsa e, Çabi hemen bir e, Bir üreme alanı oluşturmaz mı? Üreme çiftliğine koymaz mıyız Çabi'yi?
<laughs> Abi bizim işimiz değil o. Yani çabi bir yerin habitatında e, baskın bir türse rica ederiz, çabi en nihayetinde anlayış gösterir.
Yani Çabi'ye rica ederiz.
Hayır, her zaman o anlamda değil. O habitatta çabi e, önemli bir faktörse o zaman...
Oğlum dört tane kalmış, bir tane genç işlerinde Çabi işte.
Sen beni nereye çektin ya?
Neyse oğlum neyse tamam bu. Bakın işte böyle böyle spesifik konuşmalar böyle ortaya çıkardı çocuklar. Hep Antik Yunan'da Heraklites'le Anaximandros konuşmaz. Bazen Nihat'la dayı da konuşur böyle. Böyle bunlar hep zihninize atsın oğlum. Biz burada buz kıran gemisiyiz.
Evet, e, dodo kuşları var.
Dodo kuşu ne ya?
Biliyor musun böyle küçük uçamayan, e, yine yumurtlayarak, e, yanlış hatırlamıyorsam dur bakayım bir kontrol etmem lazım.
Şimdi dodo kuşları.
Ne gibi hocam?
Tamam anla.
Tavuk gibi bir şeymiş hocam. E, insanlar ve insanların getirdiği hayvanlar.
Tamam ya artık biz yetmiyoruz. Alper Hocam buyur sen gel anlat ya. Tavuk gibi bir şey. Öyle anlatsan gel buyur sen anlat. Bu iş böyle olmaz oğlum için.
Adam burada bilimle anlatıyor hocam.
Allah'ım bak şimdi dodo kuşları. Şimdi siz şöyle böyle toz yuvarlak yaratılmışlar. Şimdi bunların kanatları yok değil mi?
Evet, ha, tıknaz küçük.
Var ama uçamıyorlar.
Ha.
Hızlı koşamıyorlar mı?
Hayır.
Koşamıyorlar. Efendim mesela gagaları böyle e, yırtıcı mı bilmem ne mi?
Değil.
Oğlum do dodo kuşları marketteki böyle e, poşetlenmiş et gibi. <laughs> Piyasada geziyorlar. Şimdi nasıl tükenmesi? İndirimdeler. Doğada indirimde yani böyle kapış kapış gidiyor oğlum böyle yani indirimde.
Evet.
Şimdi çocuklar ben bir akıl vereyim size. Nesli tükenmekte olan hayvanlar. Şimdi oğlum neslinizi tüketmeyeceksiniz. Çünkü bu doğa, bu hayat acımasız. Ne mesela en az dört çocuk. Öyle değil miydi mesela?
Üç.
Üçlü dörde çıktı oğlum mesela. Ölümüne s**in. Oğlum öyle değil. Yani ölümüne s**meniz gerekli. Ölümüne. Mes mesela gücünüz gücünüz yetmiyorsa bilmem ne yapıyorsa ölümünüze s**in.
Üreme anlamında.
Oğlum zibil gibi çoğalın böyle. Anca öyle koruyabilirler. Başka bir akıl verebiliriz mesela. Sevenle s**erler, s**keni severler miydi yani öyle bir şey miydi oğlum? Acımasız olacaksınız. Hayvanlara söylüyorum.
Evet.
Geyiğin nesli tükendi mi?
Hayır ama İrlanda.
Ama İrlanda geyiğinin tükendi öyle değil mi?
Evet.
Tükenmek diye yazdı mı tükendi mi?
Hayır, onlar tükendi abi. Bunlar böyle bayağı neredeyse üç buçuk metreden büyük falan olabiliyorlarmış.
İşte o. Tamam oğlum işte İrlanda geyiği, o ağzını ayırmayacaktın. Aa bizim geyik kardeşlerimiz var, bizim de olmaz oğlum. Olmaz. S**e az kıymet veriyorlar. Bol bol s**seler de olurdu.
Evet, e, üreme anlamında.
Evet. Evet üreyeceksiniz.
Evet. E, nesli tükenmekte olanlar var.
Ha götü tutuşmuş canlılara girelim. Son Allah'ım tükenecek mi oğlum ne yapacağız ya falan filan. Kim onlar oğlum?
Evet, mesela leoparlar. Özellikle Kafkasya leoparı falan çok azalmış.
Evet.
Türkiye'dekiler zaten
Hemen hemen Türkiye'dekiler hemen vuruyorlar zaten bir yerlerde falan. Sakın oğlum buralara buralara gelmeyin. Bisikletle gelenler de tehlikede, leoparlar da tehlikede. Böyle bir ülkeyi boydan boya gezerim diyenler birazcık daha düşünerek geçsinler.
yunuslar var.
Yunuslar tükenmedi oğlum, geçen ben gördüydüm.
Tükenmekte ya onların. Yani bunlar zaten tükenmedi. Bunlar tükenmeye doğru gidenler.
Tükenmeye yazan Yunuslar.
Evet.
Evet Yunuslar, o kadar da güler yüzlü olmayın.
Birazcık şey yapın. Gecirik gecirik, gigirik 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 gigirik. Bunları bırakın. Gigirik migirik bırakın. Ekmeğinizde olun.
Zaten vahşileri çok da öyle cekerek çekerek değil yani.
Bilemiyorum oğlum. O, o zaman tamam işte hepsi böyle egerek çekerek bakacaklar.
Evet, e, biraz bizim coğrafyada olmuş ama Akdeniz fokları var.
Aklınız bir tane geldiydi. Neydi ismi? Geldi isim verdiydik falan bir şey.
Ba- bademmiş.
Ne? Badem, badem, badem. Bademe ne oldu ya? Geri zekalı badem ne yaptı? Geldi buralara. E, gubuk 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 diye böyle geldi.
<laughs> Nasıl geldi?
Gubuk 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 geldi.
Abi badem fok fok.
Vay verdi, vay vay, vay, balık yedi bilmem ne falan filan derken insanlar herkesi iyi zannetti. Oğlum. İnsan herkesi iyi zannetti. Vay up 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 böyle gitti. Up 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 geldi. Kup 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 gitti. E ne oldu sonra? Gene <laughs> insan oldu. Evet badem bak fok balıkları bademden şey yapabilir. Tarih kitaplarında yazın fok balıkları. Ba badem şey diye, badem sendromu. Bunu öğrenin, badem sendromu. Vay insanlara le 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 lülülü yaptı.
Fazla güven değil mi?
Balık yedi sonra ne oldu? İnsana güven olmadı oğlum.
Evet.
İnsan <laughs> yer. Hem yer hem yer. Mesela şöyle bir, bir şeyden zihin açayım oğlum. Mesela oğlum bu leoparların dişleri var, bilmem neler var. Fık fık atlıyorlar, zıplıyorlar.
Evet.
Değil mi? Eşeğin neye var mesela?
Nasıl yani?
Eşek oğlum eşek bir iki tane uzun kulağı var diye böyle normal dişleri var.
Evet.
Eşekte bir yırtıcılık var mı?
Yok.
Yani peki bu eşek neden nesli tükenmiyor?
Çünkü biz üretmeye devam ediyoruz.
Büyük resmi gör. Büyük resmi gör. Neden eşeğin nesli tükenmiyor?
Çünkü biz üretmeye devam ediyoruz.
İşte odumun insanı işte oğlum işte evet.
İşlev olduğu sürece.
Oğlum eskiden buzul muzuldu. Şu anda buzul biziz oğlum. Göktaşı biziz, buzul biziz.
Evet.
Öyle. Yakında oğlum biz birbirimizi yiyeceğiz. Öyle öyle kolay değil oğlum. Herkese göre insan insan neyse ya.
Distopya gibi mi?
Ya neyse neyse. S*** tamam kafamız çok şey zaten evet.
Evet. E, masal mı o zaman?
Ne? Başka yok mu oğlum?
Yani var da sen beğenmiyorsun abi.
Söyle söyle belki beğenirim.
Porsuklar var. Onların da bayağı nesli.
Bal porsunun tükenir mi oğlum? Anası yer.
Ba <laughs> Tamam, bal porsu değil bu, normal porsuk.
Oğlum bal porsuğu dedi Mahmut Tanal gibi bir şey oğlum. Tükenmez. Evet. Ne ne işte. Şimdi şöyle özet geçelim tamam. Ders...
Ee, şey var.
Evet gevezelik yapmayın burayı dinleyin. Ders bitmedi daha. Evet evet canım.
Ee, nesli tükenmekten dönen var abi, pandalar.
Ha. Pap oğlum pandalar da ittire kalktıra ağzına kamış soka soka. Haydi ver bakayım bana diye diye. Haydi güzelim, haydi onu sen öp bakayım. Haydi seviş, haydi öpüş, haydi yemek ye diye diye. Umme, Naz, ben biraz yuvarlanacağım. Deyip böyle yuvarlanıp geliyorlar oğlum. Ama bunlar işte bak ittire kalktıra neslini şey yaptılar.
Evet. Çin hükümeti bin sekiz yüzlerden beri çok fazla çaba...
Evet. Halbuki kör farelere bu kadar teşvik etselerdi kör fareler böyle vıcır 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 ürerdi oğlum. Çok da şey yapmayın. Dünyanın çarkı devranı böyle bir şey. Yani kimi böyle çok güçlenir bilmem ne olur falan filan bilmem ne puf diye giderler. Neyse oğlum.
Teşvik.
Çok da tükenirsek de tükeniriz. Tükenerek neydi Sezen Aksu ne diyordu?
İşte biz o gün tükeneceğiz mi diyorsun?
İşte biz o gün tükeneceğiz. O da gün vermiş tükeneceği gün <laughs> neyse. Tükenmeyin çocuklar. Tükenmeyin. Tükenmemek için ne, ne gerekiyorsa yapın yani.
Evet.
Tükenirseniz de tükenin. Çok da önemli değil. Kimler kimler tükenmiş.
Ne kadar tükün tükün dedik ya, neyse evet devam edelim.
Evet, masal mı desek artık biz?
Masal değil masal ya.
Hadi bakalım masal saati.
Koyayım ya, toparlayamadık. Lingir lingir lingir.
<laughs> Niye bugün böyle olduk ya?
Evet neyse ne güzel. Pandalar bunlar demiştik, bilmem ne demiştik. Kung-fu Panda.
Hadi bakalım. Evet, Kung-fu Panda masalı.
Masalını anlatalım evet. Bir
Bir varmış, bir yokmuş uzak diyarlarda. E,
Pekin gibi bir yer oğlum orası, öyle bir uzak bir yerdeyken uzak doğuda bir yerde falan e, hay hayvanlara
evet işte. E, Kung Fucu olmak isteyen bir panda varmış.
bir panda varmış ama böyle şey götü göbeğe böyle Antepli kasaplar gibi yani böyle abi selamun aleyküm yarım kilo kıyma mı deyip böyle langır lingir girip tam Antepli kasap. Bunun zaten babasının bu merkez caminin yanında bir tane çorbacı dükkanı var.
Evet, çok iyi noodle çorbası yapıyor değil mi babası?
Karışık çorba yapıyor oğlum orada işte.
Evet.
Orada çorbacı dükkanında çalışıyor babasının.
Evet.
Diyor ki baba ben kung-fucu olacağım diyor. Oğlum diyor. Şimdi git pazara git şunu al gel diyor. Baba ben kung-fucu olacağım falan diye bu gidiyor. Geliyor bunu çırak yapıyorlar.
Evet.
Biraz da sakar sombalak. Bu esnafın neşesi şişko çıraklar olur ya, onun gibi bir şey oğlum. Ne yapıyorsun lan pandik diyorlar böyle. İyiyim abi iyiyim. Kung-fucu mu olacaksın lan gel bir güreşelim diyorlar. Bunu şamarlıyorlar. <laughs> Enseme vurdu falan diye. Bir hareket göstereyim mi abi? Oo derken bunu ağzına vuruyorlar. Bir şey yapıyorlar.
Evet.
İşte böyle esnafın arasında top gibi geçiyor günleri. Bir de e, bizim belediyemizde ne var yukarıda?
Ee, çok büyük bir kung-fu e, okulu var değil mi? Onun başında aşırı yaşlı bir kaplumbağa var.
Evet. Evet oğlum.
Onun öğrencisi küçük bir fare var. Bir de onların onun öğrencileri var. Turnası, e, yani kung-fu kursu.
Evet. evet. Kung-fu kursu. Oğlum belediyenin açtığı, belediyeyle ortak açılan kung-fu kursu var.
Evet. Kaplanı, yılanı, turnası, onlar zaten şehrin koruyucuları değil mi?
Kung-fucular mı?
Evet.
<laughs> Evet evet şehir mi ne koruyor işte kung-fucular, mungfucular.
Evet.
O kung-fu, kung-fu eğitim merkezi öyle.
Evet.
Başlarında bir kung-fu hocaları var. Yanlarında onun müezzin gibi düşüneceğimiz bir küçük hoca daha var.
Kaplumbağa, evet. Fare, evet.
E, Sifu muydu? Sifu var.
Sifu ha.
Sonra bir gün işte diyorlar ki hocam bir tane biz e, kendimize seçelim. Seçilmiş kung-fucu.
Seçelim diyorlar. Bir böyle etkinlik düzenleniyor.
Seçelim diyorlar.
Bütün şehir oraya doluşuyor falan. Bizim pandacık da oraya çorba satmak için çorba arabasını götürmeye çalışıyor.
He he diyor, ben de kung-fucu hocam diyor da yarışmaya nereden alacaklar diyor. Aklına mükemmel bir fikir geliyor. Götüme havai fişek takarak girsem gibisine.
Evet, giriyor.
Aşağı yukarı öyle oğlum. Götüne havai fişek takıyor. Araya giriyor oraya bilmem ne. Dangıl dıngıl öbürünü ittiriyor, bunu çekiyor falan derken.
Kaplumbağa tam kaplanı seçecekken öğrencisi kaplanı bir anda pandayı seçiyor.
Evet. Evet, Kung-fu merkezinin e, şeyi e, başı diyor ki bu bizim seçilmiş diyor.
Evet.
Aman efendim diyor öbür e, küçük küçük fare diyor ki aman efendim diyor bilmem ne falan diyor ki bu olacak falan filan diyor.
Fare olan.
Sonra ölüyor oğlum bir şekilde.
Diyor ki herkesin bir potansiyeli vardır. Senin de diyor Sifu diyor sınavın diyor bu potansiyeli ortaya çıkarmaktır diyor.
Sifu da diyor ki Allah belamı verse de kurtulsam diyor bu şişkoya kung-fu öğreteceğime.
Önce Sifu diyor ki ben diyor bunu biraz diyor zora koşayım. O zaman diyor vazgeçer bırakır diyor. Ben de diyor kaplanı öne sürerim diyor.
Evet.
Ama bizim pandamız vazgeçmiyor değil mi?
Vazgeçmiyor. Oğlum şişkosu vazgeçmiyor. Gerçekten vazgeçmiyor. Yani böyle zorlu biraz esnek ya yapısı.
E, evet onu nasıl keşfediyor? Yemeğe olan düşkünlüğüyle keşfediyor değil mi?
Evet, her şeyi yemek gibi hayal eden bir mal gibi böyle bir eğitim alıyor, bir şey yapıyor falan yapıyor.
Asıl Sifu'nun eski öğrencisi olan kaplan var. E, kaplumbağanın öldüğünü öğrenince o hapisten kaçıyor.
O diyor ki kung-fu merkezinin sahibi ben olacağım diyor. Çünkü oğlum belediye çok güzel bir yer vermiş onlara.
Evet diyor ki
Gerçekten tepelik alanda çok güzel bir yerleri var belediyenin verdiği.
evet seçilmiş olan benim diyor. O da geliyor.
Evet.
Gelene kadar da bunların eğitilmesi lazım. Bu pandanın ki o ondan şey yapabilsin, şehri koruyabilsin.
Evet. Mücadele edebilsin falan filan gibisine bir şey oluyor.
Evet.
Efendim aslında neticede o masala bakma oğlum, panda çok bir şey şey yapamıyor.
Nasıl yapamıyor?
Oğlum o şişko çok öyle öğrenemiyor aslında. Yani o e, kaplanı yenecek kadar öğrenemiyor. Ama oğlum e, belediyeden bir tanıdık buluyorlar. Anlaşma yapıyorlar.
Evet.
Kaplanı derdest ettiriyorlar tekrar.
<laughs> Evet. Zabıtaya mı dövdürüyorlar abi?
Oğlum genel bir şey yapıyorlar yani.
Evet. Evet.
Bir genel bir anlaşmayla
Kaplanı yeniden içeri mi attırıyorlar?
içeri attırıyorlar oğlum. Orayı zaten büyütüyorlar. Yan tarafa e, bayan kung-fu eğitim merkezleri açıyorlar işte efendime söyleyeyim.
Kaplanla birlikte kadrosunu da atıyorlar mı içeri?
Evet oğlum işte e, şey yapıyorlar.
Evet. Ne öğreniyoruz biz bu masaldan?
E, oğlum idare amirleriyle yani bu belediye işleri değişik.
Evet. Biz, biz böyle şeylere girmeden duramıyoruz ya.
E, oğlum, evet, evet duramadık evet tamam.
Niye böyle oldu?
Evet.
İyice olacak o kadar gibi oldu.
Vallahi öyle olduk. Tamam.
Ne yapalım o zaman?
Dinozorları anlattıydık zaten. Tamam tamam.
Anlattık abi. Anlattık.
Dinozorlar evet.